Şekerim beni biraz sabunlar mısın? Gelir gelmez başladınız annenle didişmeye.
Aynı mevzular. Boş ver.
Adımımı atar atmaz hemen bana da laf sokmaya başladı.
Sen de onunla bir olma o zaman. Kaç defa ikaz ettim seni. O bir şey söylese bile sen cevap verme. Sen de inadına yapar gibi dalga geçiyorsun. Damarına basıyorsun.
Kuzum bir kere dalga geçen ben değilim o. Üstelik ben şu dilimi kessem de ağzımda kuş bile tutsam o beni yine sevmez yine sevmez. İstemiyor işte beni bu evde.
Alışacak. Tasa etme. Yakında benim karım olacaksın.
Ne zaman Kenan? Hem bu nişanlılık çok uzamadı mı? Bak ikinci filmini de çektin, evlenelim artık. Sonra da şöyle 2 aylığına Roma'ya gideriz ha, balayına. <laughs> Kleopatra'nın çekildiği Cinecittà stüdyolarını gezeriz. Acaba Elizabeth Taylor'un giydiği kostüm hala duruyor mudur?
Filmin montajı ne olacak Leman?
Ay, hep bir bahane. Ne olacak, kaçmıyor ya.
Anlaşma gereği 2 hafta içinde teslim etmem lazım.
Canım ne anlaşması ayol? Filmin yapımcısı da yönetmeni de sensin. İşletmeciyi söylüyorsan o da beklesin az biraz, ne var? Hem 2 hafta bir şey değil. Kenan evlenelim ve artık sadece birlikte yaşayacağımız bir ev alalım, olmaz mı?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Ben artık annenle yaşamak istemiyorum. Baksana daha evlenmedik ama şimdiden bana kaynana ızdırabı çektiriyor. Görmüyor musun?
Bunu anneme anlatamam Leman.
Bir şey anlatmana gerek yok ki şekerim. Artık karımla yaşamak istiyorum diyeceksin. Olacak bitecek koca kadın. Aa, köy yeri mi burası? Kaynanamla birlikte yaşayayım.
Mübalağa ediyorsun bence.
Gazetecilerin alay konusu oldum ayol. Sürekli yazıp çiziyorlar beni kaynanasıyla yaşıyor diye.
Tamam, düşünürüz.
Ben de senin şu annenle olan ilişkini bir türlü anlamadım. Hem çocukken sana yaptıkları yüzünden ona karşı bir tavırlısın. Hem de onsuz yapamıyorsun.
Sen annenden vazgeçebilir misin?
Hayatım ben kapıya koyalım demiyorum.
Kenan. Bir şey konuşabilir miyiz oğlum?
Bak inadına yapıyor.
Meşgulüm anne. Ya, yapma.
Tövbe tövbe. Bu kadın iyice arsızlığı ele aldı. Benimki de bulamadı ki şöyle terbiye görmüş bir aile kızı.